Yaparım.
Star bu konuda haklıymış. Cidden kötü bir etkin var senin.
Sen de acınacak haldesin.
Sayı Diaz.
Star, onu değiştirebilirsin artık.
Star, Star! Star hadi uyan, uyan.
Aha Star! Aha, aha.
Uyan!
Kendine vurmayı bırak, kendine vurmayı bırak.
Lütfen uyan, uyan. Al, bunu dene. Ha, teşekkür ederim. Hayır, Star için. Ha, tabii.
Star!
Corino Normalus döndüreno.
<laughs> Bütün gün bunu yap.
Kolum! Benim güzel kolum normale döndü. Aa, ve tamamen kırıldı.
Kolu kırılmış. Ha, güzel. Demek ki ben kazandım. Ha.
Pirinç muşta yok artık.
Pirinç mi? Onlar altın.
Siz ikiniz bu asil spora çok büyük utanç ve leke getirdiniz. Bugün şehrimizdeki tüm dövüş okulları için üzücü bir gün.
Aa!
Aferin sana oğlum, aferin.
Keşke seninle dövüşebilseydi.
Sersem bir şey.
Ah, üzgünüm. Seni dinlemeliydim Star.
Biliyorum.
Hey ya, canavar kol geri döneceğim dedi. Sence bu konuda endişelenmeli miyim acaba?
Bence hayır.
Sürpriz!
Sürpriz!
Dünyadaki 47.
Dünyadaki 47. günün kutlu olsun Star.
günün kutlu olsun Star.
Ay, bir parti benim için mi? Buna inanamıyorum.
Niye? Geldiğinden beri her gün bunu yapıyoruz.
Al Star, sana pasta yaptım.
Ve ben de bir şiir yazdım. Hayatlarımız sıkıcı ve tek düzeydi. Ama bir gün Mevni'den bu melek çıkıp geldi.
Ah, kapı çalıyor.
Merhaba, işte ben, Gustav.
Yok artık.
<laughs> Marco, nasılsın Amerikalı dostum?
Bakın kim gelmiş.
Aa, ne güzel.
<gasps> Ne güzel bir sürpriz.
Seni çok özledim.
<laughs>
Merhaba.
Aa, merhaba, ben Gustav. Geçen yıl yazlarda kalan değişim öğrencisiyim.
Ne? Hani gelen ilk ve tek yabancı değişim öğrenciniz bendim.
O da nereden çıktı? Yani tüm bu çocukların kim olduğunu sanıyordun ki zaten.
İskandinavya'dan hediyeler getirdim. Bayan Diaz için bir çift terlik.
Oh.
Marco için kutu oyun. Lederhosen kralı. Ve Bay Diaz için gerçek bir Viking miğferi.
Oo!
Ve senin için hiçbir şey. Burada olduğunu bile bilmiyordum zaten.